Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Japonya'nın güneyinde harika bir şehir olan Kagoshima'dan sesleniyorum. Konnichiwa. Şehrin merkezinde yer alan arkamda gördüğünüz dönme dolaba bineceğiz ve şehri yüksekten keşfedeceğiz. Bu bölge Kagoshima Chuo diye geçiyor. A V M var böyle yüksek beş altı katlı. Onun içine gireceğiz ve oradan dönme dolaba çıkacağız. Bilet almak için böyle bir şey yapmışlar. Kişi başı beş yüz yen, yaklaşık üç dolar yirmi sent falan yapıyor. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Hem şehir merkezini hem de çevremizdeki doğal güzellikleri görmek gerçekten çok heyecan verici. Sakurajima Dağı karşımızda yer alıyor. Burası da şehrin meydanı. Bakın etrafı. Bakın burada hızlı trenler var. Bunlar ile Kagoshima'dan Tokyo'ya kadar gidebilirsiniz. Aktarmalı bir şekilde Fukuoka'ya, Fukuoka'dan Tokyo'ya, Tokyo'dan Sapporo'ya, yani Japonya'nın birçok bölgesine buradaki hızlı trenler ile keşfedebilirsiniz. Şehirden geçen tramvaylar var. Önceki videomda Kagoshima'ya geliş videosu çekmiştik. Feribotla gelmiştik. Bak buradan gözüküyor feribotlar. Tam olarak şurada arkadaşlar. Bizi feribot burada indiriyor. Buradan şehir merkezine getiriyorlar. Otobüsler var. Otobüsler de buraya getiriyor. Ayrıca ilerleyen videolarımızda bu karşıda gördüğünüz Sakurajima Dağı'na da gideceğiz. Do- dağı yakından keşfedeceğiz.
Sakurajima, Kagoshima Körfezi'nde bulunan aktif bir yanardağdır ve şehrin sembollerinden biridir. Aktif bir yanardağ olduğu için bazen magma şehri olarak anılmaktadır. Yanardağ neredeyse sürekli olarak kül ve lav püskürtmesiyle bilinir. Bu nedenle çevresindeki topraklar volkanik kül ve mineraller açısından zengindir. on bin abone olma hedefime sizler de abone olup destek olabilirsiniz.
Dönme dolap yaklaşık on beş dakika sürüyor. Dönme dolaptan çıktıktan sonra ise burada A V M var. A V M'yi keşfedebilirsiniz.
Böyle oyun alanları, alışveriş yerleri, sinema. A V M gerçekten çok güzel. Bayağı kapsamlı bir A V M. Her şeyi bulabilirsiniz içerisinde. Yemek, içme, sinema, oyun, dönme dolap. Ayrıca sauna bölümleri falan da var. Yani böyle spor merkezleri, böyle her katta yönlendirmeler var. Beşinci kat restoran bölümü. Spor bölümü dediğim yer ise burası. Havuz var. Böyle çok güzel mağazalar var buralarda. Dönme dolabın oradan yirmi dakika yürüdükten sonra Tenmonkan bölgesine ulaşıyorsunuz. Tenmonkan, Kagoshima'nın en eski ve en canlı alışveriş caddelerinden birisi. Burada böyle kapalı çarşılar var. Tenmonkan'ın en dikkat çekici yerlerinden biri bu arkamda gördüğünüz kapalı çarşılar. Önümde de var aynı şekilde kapalı çarşı. Yağmurlu bir günde bile burada rahatça gezebilirsiniz. Çarşı boyunca kıyafet mağazaları, hediyelik eşya dükkanları ve yerel ürün satan birçok butik. Burada böyle bir dükkan var. Orayı sizlere göstermek istiyorum. Burada Kagoshima'ya özel ürünler yapıyorlar. Böyle ve dükkan bayağı büyük. Tarihi bir dükkan gibi. Burada donut denemek istiyorum. Burasını böyle kafe gibi yapmışlar. Buradan da böyle su akıyor. Gerçekten çok hoş bir görüntü. Üst katı falan da var. Yani böyle butik yerleri ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Hello. Evet, donutları burada yapıyorlar.
ですね。
Konnichiwa.
はい、じゃあ、
Can you give me one?
One.
Yes.
Thank you.
Okay. This is traditional Kagoshima.
はい、yeah. Thank you.
Okay.
はい、あの、はい、thank, thank you.
Pay. Okay. Arigato.
だ
Ay. Abi donutu burada yapıyor hemen. Sonra servis ediyor sıcak sıcak.
Konnichiwa.
ありがとうございます。お一つきゅうじゅうえんですね。シールでいいですか？袋に入れます？
うん、いらない。
入れないで。はい。じゃあお願いします。
はい。
はい。ひゃくえんお預かりします。はい。じゅうえんのお返しお願いします。
Arigatou gozaimasu.
はい。ありがとうございます。ありがとうございます。
Arigatou. Sıcacık donut. Harika bir tadı var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bir gün Kagoshima gelirseniz mutlaka bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Buranın üst katını da sizlere göstermek istiyorum. Üst katı da bir o kadar etkileyici. Burada elbise satan yerler var. Burası kafe gibi yapmışlar buraları da. Lütfen. Cadde böyle sağlı sollu ilerlere doğru uzanıyor. Böyle pasajların içinde heykeller var.
Bu gördüğünüz heykeller samurayı temsil ediyor. Kagoshima'da samuray çok ünlü.
Japonya'da samuray kültürü denince akla ilk gelen şehirlerden biri Kagoshima'dır. Tarih boyunca burası güçlü Shimazu klanının merkezi olmuş. Shimazu klanı dediğimiz olay Japonya'nın en eski ve en güçlü samuray ailelerinden biridir. Bu bölgenin samurayları sadece savaş becerileriyle değil, aynı zamanda onurları, sadakatleri ve kültürel etkileriyle de ünlüdür. Ayrıca Kagoshima, Japonya'nın modernleşme döneminde önemli bir rol oynayan son samuray Saigo Takamori'nin memleketidir. Saigo'nun liderliğindeki Satsuma isyanı geleneksel samuray düzeninin sona erdiği tarihi bir dönüm noktası. Kagoshima'da Chihiran Samuray Köyü gibi yerlerde geçmişteki samurayların nasıl bir hayat sürdüğünü hissedebilir ve bu zengin kültürel mirası yakından deneyimleyebilirsiniz.
Mesela Tennonka'nın hemen az bir şey ilerisinde tapınak yer alıyor. Tapınağa giderken böyle yeşillik alanlardan geçiyorsunuz. Parklar var. Ve tapınağın içinden de çok güzel bir manzara noktasına gideceğiz. Shihiroyama diye geçiyor orası da. Japon balıklarının olduğu böyle ufak sular da var. Ve tapınağa giriş yapacağız birazdan. Tapınağın giriş kapısına bakar mısınız? Çok büyük, görkemli yapmışlar. Böyle sağından solundan da arabalar geçiyor. Evet. Böyle sular var. Japonlar buraya gelip buradan böyle suyu alıyorlar. Görüyor musunuz? Evet. Sonra ellerine, yüzlerine tutuyorlar. Böyle göstereceğim şimdi sizlere. Japon ablalarımız ellerine suyu tutuyor. Ve ondan sonra tapınağa giriş yapıyorlar. Burada dilek dileme alanı var. Buraya para atıyorlar.
Böyle bildiğimiz tapınak. Dua ediyorlar. Bak bu tapınağın içinde alkol falan var. Şaraplar, maraplar. Şunları görüyor musunuz? Bunlar alkol şişesine benziyor. Yani tam ne olduğunu bilmiyorum ama bilen arkadaşlar varsa yazabilir. Japonlar bu tapınağa gelip ibadetlerini yapıyorlar ve buradan ayrılıyorlar. Şimdi Shiroyama tepesine doğru çıkıyoruz. Tapınağın hemen yanından yürüyerek oraya gidebilirsiniz. Yavaş yavaş parka yaklaşmaya başladık. Böyle dik merdivenler var, görüyor musunuz? Manzaramız da gittikçe güzelleşiyor. Nefes nefese kaldım ya. Ta bakın şuradan beri yürüyoruz. Bak. Tapınağın girişi. Oradan yukarıya kadar çıktım böyle. Daha biraz daha yürüyeceğiz. Ve mutlu sona ulaşacağız. Şehir merkezinden böyle şirin otobüsler de geliyormuş buraya, bakın. Manzara V diyor. Biraz bilgilendirme var burada. Böyle numaralar koymuşlar. bir, iki, üç, dört diye. Ve oraların manzaraları.
Bunlar Kagoshima'nın içinde olan yerler. Farklı farklı yerler var, görüyor musunuz? Çok güzel yerler var. Mesela burası çok güzel gözüküyor. on numara. Buradaymış. Casa de Fumoto. Biz neredeyiz şu anda? Buradayız. Buradan buraya kadar gitmek lazım. Burada kocaman alan yani. Gez gez bitiremezsin burayı. Çok büyük şehir abi. Böyle çok güzel yürüyüş alanları var. Manzaranın olduğu yeri de gösteriyor böyle. Observatör yazmış. Evet, asıl olayın olduğu yere geldik. Burası arkadaşlar. Bakın. Şimdi daha rahat göreceksiniz. Evet. Kagoshima şehri ayaklarımızın altında. Harika bir manzara var. Gerçekten çok güzel. Şehir Oyama sadece manzarasıyla değil, doğasıyla da ünlü bir yer. Buraya gelirken kısa bir doğa yürüyüşü yapıyorsunuz. Yürüyüş yolları gerçekten çok güzel. Kuş sesleri eşliğinde temiz hava alıyorsunuz. Eğer biraz kafa dinlemek isterseniz burası tam size göre bir yer. Bugün sizlerle birlikte Kagoshima'nın şehir merkezini, Tenmonkon alışveriş caddesini ve Shiroyama Parkı'nı ziyaret ettik. Gerçekten bunları gezerken çok eğlendim. Çok güzeldi. Eğer Kagoshima'ya bir gün gelirseniz buralara gelmenizi tavsiye ederim. on bin abone olma hedefime sizler de abone olup destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.